Ay, Stan biriyle çıkıyor.
Senin gözün tuhaf. Hadi bundan söz edelim. <laughs> Bu buluşma korkunç gidiyor. Söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Ve o bana tuhaf tuhaf bakıyor. Galiba tüymeliyim. Özel bir bahanem yok. <laughs>
Iy.
Dipper anıları, uzak durun.
Bakın çocuklar, benim anılarım bunlar.
Bu iyi bir fikir gibi görünmüyor.
Yaşlı adamın benim hakkımda ne düşündüğünü bilmek istiyorum.
Stan'in bizim için ne düşündüğünü zaten biliyoruz. Bizi seviyor. Biz harikayız.
Evet, hadi kıpırdayalım artık.
Daha çok kıpırdamak mı? Evet, harekete bayılırım.
Dipper anıları, uzak durun. Dipper anıları, iade yok.
Tamam, hızlıca bir bakalım.
Dipper sırtım kaşınıyor, kaşır mısın? Dipper kazanı temizle. <laughs> Bahane yok. Şimdi git odunları kes hadi.
Ah!
Amca Stan, sana bir şey soracağım. Neden hep Dipper'a karşı sertsin?
Bak sus, gerçekten ne düşündüğümü bilmek istiyor musun? Bu çocuk bitik, zayıf biri. Şaşkının biri o işte. Ondan kurtulmak istiyorum.
Hey, Stan'in kasasının şifresi neredesin?
Kapıları açıp kapatmak çok zevkli. Ben de yapabiliyorum.
İnsanlar bu satış makinesinin arkasında bir gizli kapı olduğunu bilselerdi...
Sıkıcı.
Çok gizli.
Tamam çocuklar, bu kapı hakkında içimde çok iyi bir his var.
Merhaba Bay Göbek. Merhaba Bay Stan. Aç mısın? Evet. Kraker ye. Nyam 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 nyam. <laughs> Nyam nyam nyam.
Hı hı.
Oo, ne zamandır arayıp duruyoruz ya, üçgen adam anıyı bizden önce bulduysa ne yaparız o zaman?
Stan'in anısını bulmak istiyorsak Stan gibi düşünmeliyiz. O hep bir şeyleri saklar, değil mi?
Evet. Aynı tutuklama emrini dükkandaki kilimin altında sakladığı gibi.
Sus! İşte bu! Bak!
İşte oldu. Ve şimdi şifreyi girelim. 13, 4, 4 ve son olarak...
Kanka onu bulduk.
Evet.
Ama şimdi ne yapacağız? Ebe!
Ah, hadi. Bil bulmadan önce onu yok etmeliyiz çocuklar.
Dur. Belki de ben yapmalıyım. Benim şişko kollarım bir şeyleri yok etmekte iyidir çünkü.
Tamam.
Çocuklar, Stan'i bir anısında kısa şort giymiş paten kayarken gördüm. Çok da fena görünmüyordu. Hey, burada tuhaf bir şeyler oluyor.
<laughs>
Ay.
Siz çocuklar kolay kandırılıyorsunuz. Beni şifreyi götüreceğinizi biliyordum. <laughs> Şapşallığınızla eğlenmek iyiydi. Sitenin kasasının şifresi. Düşündüğümden de kolaymış.
Ha, öyle mi? Peki o zaman sen bir kusmuk suratsın.
Harika bir cevaptın Mabel.
Bana çocukmuşum gibi davranma Tyler.
Görüşürüz şapşallar.
Ha? Hadi Stan'i kurtarmamız gerek.
Ne gerek var? Neden onu kurtarayım ha? Gece gündüz onun için çalışıyorum ve karşılığında onun söylediği tek şey benden kurtulmak istediği.
Dipper, eminim bu doğru değildir.
Anılarında kendi gözlerimle gördüm Mabel. Bana hep kötü davranıyordu. Artık nedenini biliyorum. Benden nefret ediyor.
Dipper, ne gördüğün önemli değil.